Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynuyoruz. İsmi Escapist iki. Evet, bugün Escapist iki oynuyoruz. Şu an oyun aşamasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu oyunda e, normalde hapishaneden kaçıyoruz. Biz Central iki nokta sıfır hapishanesinden kaçacağız. Şimdi şu minik adamlar çalışıp bizi oyunu açacaklar. En tatlısı da bu. Şu an mouse'a gösterdiğim yeşil noktalı olan bu. Hadi açıl. Açılmıyor. Açılır mısın? Ha, Allah aşkına açıldı. Semi olayım. Jules oldum. Hadi bakalım bu sefer. Jules oldum. Oyun başladı. Bakalım neyimiz var. Elimize aldık yanlışlıkla. Açıl. Heh. Şurada değişik değişik şeyler var. Hmm. Şunu tekrar elime almam lazım. Aldım. Şuraya bırakıyorum. Sonra nedenini öğreneceksiniz. Şimdi o öyle kalsın. Sayım var. Gidiyorum. Geldim. Bekliyorum. Aha, adamda beyzbol sopası var. Artık gidebiliriz bence. Şuraya bakalım. Evan'ın deski. Açılıyor. <laughs> Aa, bant buldum. Şunu buldum. Ne işe yarar ben de bilmiyorum. Çıktım. Galiba ha, o yerlere gitmeyince yıldızımız artıyormuş. Tornavida buldum. Tamam. Onu aldık, tamam. Tony'nin deski güzelmiş. Aa, Jules diyorlar. Beni çağırıyorlar. Nereye gideceğiz? Yemeğe. Yemeğe biz de gidelim. Yoksa araya kaynayalım. Bir de bir oturalım. Ya da oturmayalım. Oturalım. Artık inanmışlardır. Artık benim gitmem lazım. Görüşürüz. Burası benim miydi? Jules Desk. Aynen, burası benim. Buraya bu eşyaları yerleştiriyorum. Arkadaşlar şimdi şunu basılı tutarak alacağım. Aynen buraya bırakacağım. Gece bunun üstüne çıkacağız.
Evet böyle. Sonra burayı açacağız. Envanter. Heo. Evet doldu. Şuraya şöyle koydum. Aldım. Tamam aynen. Bize saldırıyor. Oo. Arkadaşlar bunu bizim deske bırakmamız lazım. Hadi açıl. Arkadaşlar öldük ya. Gitti tornavidamız ya. Böyle bir şey yok ya. Gitti güzelim tornavida. Bizim almamız lazım arkadaşlar o tornavidayı. Başka çare yok. Free time'daymışız zaten, soyalım. Gel odayı soy soyuyorum. Hillary's desk. Aa, spatula. Güzel. Spatula'yı ikiye atalım. Sonra bizden şüpheleniyorlar. Desk ağaç. Pops'un deski. Pops'un deskinde bir tane buldum. Arkadaşlar artık gece kaçabiliriz. Gece arkadaşlar ha havalandırma deliğine gireceğiz. Burada da bundan var. Hafıza kartı var. Liquid Timber var. Bunu altıya alacağız sanırım. Aynen. Bakalım. Kavga çıkartmamız lazım. Bizim savaş açmamız lazım. Bunu alacağım. Polislere gözükmeden gitmem lazım. Hadi gidelim. Hadi. Şurasıydı galiba bizim yerimiz. Aynen, Jules Desk. Yes, koyabiliriz eşyaları. Seni koydum, seni koydum, seni koydum. Sana ihtiyaç yok. Seni koydum. Sana da yok. Sana da yok. Aynen size yok. Seni de aldım. Bunları başka birinin deskine koyarız. Gece olması için çok heyecanlıyım. Hillary'nin deskine koyalım. Koy, koy, koy. İşte sana yemek.
Şimdi devam. Onu becerdik. Şu an free time'dayız. Bitiyor free time. Lunch mı geliyor? Öğle yemeği. Lunch time. Ama ben ona da gitmeyeceğim. Aa. Adamın deskini çaldım. Ama bırakacağım. Bana geliyor sandım o sopayla ha. Kime gidiyor o sopayla? Merhaba. O kim? Evet, bir desk buldum. Boş. Devam. Bunu açalım. Elbet bir yerde bir şey olmalı. Çekiç çıktı. Çekiç çıktı. Benim bunu üçe atmam lazım acil. Tamam efendim. Tamam, üçe attım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar çekiç buldum. Bakalım burada ne varmış. Hii, ne kadar bir şanslıyız biz. Kapat bunu. Aha. beşi al beşi hem. Şimdi ne yapacağız anlamadım. Benim bunları acilen bırakmam lazım. Spatula. altı. Tamam. Eşmanın deskine çıkmaya gerek yok. Levye gibi bir şey bulmamız lazım. Açalım şunu. Ne var? Bir şey yok. Gidelim. Açalım. Pek bir şey yok. Dedim Screwdriver var. Gerek var mı? Var. Açalım mı? Şunu bırak. Screwdriver'ı al. altıya at. Arkadaşlar çok şanslı çıktık. Normalde böyle kolay bulunmuyor aslında eşyalar. Ben de bilmiyorum nedenini şu an. Kendi alanımıza gidelim şu an. Akşam olmasını bekliyorum heyecanla. Şöyle Jules'un deskini açalım. Buraya şunları koyalım. Screwdrivers falan. Şundan iki tane var. Üç tane varmış. Gerek yok. Şundan da bir tane fazla gerek yok. Bunları da yan çocuğa koyacağım. Gerekirse diye yeniden. Koydum. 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 Adamın şeyini doldurdum yani. Bakalım şuraya. He, buradan şeyi görebiliyorsun. Jules oradan çık dedi. Çıktım. Artık Jobs Time varmış. Oraya da gitmeyeceğim. Tabii ki de.
Bizim polis öldürmemiz lazım. Mikrofon var. Aa, oraya girdi. Egzersiz zamanı. Egzersiz yapmaya gitmek zorundayız. Hmm, bakın burada da yer varmış. Geldim egzersize. Workout. Çalış. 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 Çalışıyor muyuz? Evet, çalışıyoruz. Anlamadım şu an ne yapacağımızı. Enerji harcıyoruz. Fitness yaptık. Aa, satılık malzeme var. Güzel. As çok güzel. Ben de orada bir kaçayım şuradan. Kimse fark etmeden egzersizimi de yaptım. Gördünüz. Koş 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 koş. Aha. Beautiful painting. Bunda ne var? Hayır, workout yapmayacağım. Hayır. Bunda ne var? Lemi. Çorap var bunda. Şeyler geldi yine. Buna bakmam lazım. Bakalım ne bulduk? Ne bulduk? Ne bulduk? Bir şey yok. Tea bag var. Burada ne var? Flush items. Ha, eşya atabiliyormuşuz. Duş alabiliyoruz. Tamam. Duş zamanı. Duş alalım. Arkadaşlar gittikçe yıldızımız artıyor ama yapacak bir şey yok. Şu anlık bir arayış içindeyim. Burada bir desk var. Görmesinler beni. Tamam. Hala akşam olmadı. Buldum. Tamam. Arkadaşlar aklıma başka bir plan geldi. Şimdi yemek yiyeceğim. Akşam size oraya göstereceğim. Onların kıyafetlerini buldum arkadaşlar. Onları giyeceğim. Kimse fark etmedi, güzel. Evet, benden şüpheleniyorlar. Benden şüphelerin azalması lazım.
Geldim. O birbirlerini daldılar. Dinner time tamamlandı. I win dedi. Ne var? Boş. Ne oluyor burada? Herkes birbiriyle kavga ediyor. O dört tane şey öldü. Benim buradan gitmem lazım. Ekip gitti. Tamam. Ekip giderken gördüm. Hadi çık, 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 çık. Çıksın bunlar. Çık. Hayır, girdi içeri. Çıkın. Ciddi misin diyorlar. Giysileri çalınmış. Serious diyor. Çıkın. Tamam, çık. Başımda benim işim var. Saklandım. Gir. Gir. Tamam, artık çıkabilirim. Dışarı çıkmayı deneyeceğim. Benim bunlarla beraber çıkmam lazım. Merhaba kardeşim. Deske bıraktım. Çıkmayı deneyeceğim. Deneyemem. Bunlar var. Hadi be, çok bekledik. Böyle bir çıkmayı denesem. Ne olacak acaba? Deniyorum şimdi çıkmayı. Bakalım.
Kırmızı renkli anahtar. Çıktım. Burada ne var? Bilmiyorum. Ben nereden dışarı çıkacağım? Hmm. Şuradan mor renkli anahtar lazım. Ha, anahtara gerek yokmuş. Nereden çıkacağım? Şurada bir bahçe var. Çıktım mı? Hayır. Çıktım mı? Dur. Çıkamadım. Peki ben niye buraya geldim? Nereden çıkacağım peki ben? Onu anlayamadım. Açtım bir bakayım. Burada deskte ne var? Hiçbir şey yok. Bir şey yok. Buralarda bir yerde çıkış olması lazım. Şu çıkış mı? Neyle açılıyor bu? Kazmayla sanırım. Gece oldu. Kapı da kilitli. Aha, arama var. Onlar onu yaparken ben burayı açıyorum. Bunu alıyorum. Tamam. Şunun üstüne elime şunu alıyorum. Nasıl yapacağım? Yapamıyorum. Hangi tuşla yapacağım? Elime ben bunu alayım arkadaşlar. Ben bununla kaçacağım. Son kararım. Bizim bir şeyler yapmamız lazım. Şurada ne var? Sit down diyor. Arkadaşlar ne oluyor? Herkes yatağına gitti. Adam benim tuvaletime girdi. Köpek bana saldırdı. Niye? Köpek bana saldırdı.
Arkadaşlar köpek niye bana saldırdı? Tişörtlerimi aldılar. Tişörtlerim gitti. Kilitli kaldım. Hayır. Olamaz, tişörtlerim de gitti. Ne zaman çıkabileceğim peki ben buradan? Çıkabiliyor muyum? Hey, beni biri çıkartsın. Gel çıkart beni. Çıkart beni. Burada patates soymak istemiyorum. Patates soy. Patates. Patates. Patates soydum. Şimdi olmaz diyor. Heh, çıktım Allah'a şükür. Nasıl kaçabilirim ki ben buradan? Kazma falan mı yapmam lazım? Anlamadım ki. Return to cell. Geri dönüyorum. Hii, tüm deskim boşalmış. Arkadaşlar tüm desk boşalmış. Çıkış yapamıyorum. Uyuyalım da sabah olsun. Arkadaşlar tüm deskim boşalmış. Adamlar satıyor galiba benim eşyalarımı. Şunu aldım. Shop nereden açılıyor acaba? İlerleyelim bakayım. Orada Starbucks gibi bir şey var. Neresi burası? Guard room. Oradan da kaçış olabilir aslında. Aha, kütüphane. Küçük küçük kütüphane buldum. Ölü fare var. Hadi birazcık kitap okuyalım. Çok zekiyim. Boş zamanlarımda kitap okurum. Hadi. Breakfast time. Yine ne oldu? Ben bir şey yapmadım. Kitap okuyorum. Saldırmayın. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar gitti gitti ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da burasında kalalım. Bir dakika devam edeceğiz arkadaşlar. Çok moralim bozuldu. Her şeyim gitti ve nedense her şeyde bana saldırıyorlar. Bir dahaki devam videosunda görüşürüz. Bay bay.